Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Elif'in oğlu Yusuf'un doğum gününe gidiyoruz. Atatürk Parkı'nda kutlayacağız biz doğum gününü. Ben kek yaptım. Herkes bir şeyler yaptı. Kızlar da arkadan kikir kikir geliyorlar. Ne gülüşüyor bunlar Ecrin yine ya?
Hala bana gülüyorlar.
Ecrin'e gülüyorlar ya. Feyza karşıdan karşıya geçerken Ecrin'i tutayım derken bir anda kafasına hızlı bir şekilde ittirdi. Ecrin de takla açacaktı neredeyse. <laughs> O kadar boş duruyormuş ki Ecrin. Aklımı aldın Ecrin, düşeceksin zannettim teyze. Çok kötü oldum. Şimdi Gülcan'ın yanına gidiyoruz. Gülcan'ı arayacağım. Çok hızlı ve ben çok geç kaldım. Dışarıya çıktık. Hediyelerimizi aldık. İşte yine Gülcan arıyor. Gülcan teyzem mi? Gülcan mı?
Evet, su alın demişti. Şimdi de almayın, gerek kalmadı.
Zaten bana sen su aldı dememiştin.
Evet ama su.
Neyse bak, her işte bir hayır vardır. Zaten gideyim de beni bir öldürecek zaten Gülcan. Çok geç kaldık ya. Feyza bir seni kadraja sokamadım ya. Ha, bir şey soruyorum sana, seni göremiyorum, cevabını da alamıyormuş gibi hissediyorum göremeyince.
Ha, şimdi gidelim.
Başka alınacak bir şey var mıymış?
Hayır.
Nerede olduklarını söylediler mi?
Hayır.
Biz şimdi Haybe'ye mi gidiyoruz bir yerlere?
Sanırım.
Ha.
Arayıp sorayım.
Anne.
Bir araya bir sor bakayım bir hemen.
Anne.
Söyle annem.
Ben Hakan'la içerideydim.
Evet.
Oynuyordum, konuşuyordum, şoförler gülüyordu.
Bakar mısın Hakan'ıma benim? Aşkım. Çocuğu da alıştırdık kendimize, geziyor. Neredeyim? Konum mu atmış?
Cam piramit yengeç kafesi.
Cam piramit yengeç kafe mi? Falez Parkı'na gitmişler ya.
Atatürk Parkı'na gitmeyecek miydik?
Biz Atatürk Parkı diye konuşmuştuk biliyor musunuz dün? Bugün de cam piramit çıktı, gördünüz mü? Neyse biz şunların yanına bir gidelim de. Ay her yeri kaza kaza bitiremediler yemin ederim.
Falez Parkımızın sakinleri, can dostlarımız, kedilerimiz burada geçiyor. Burada inanılmaz derecede kedi yoğunluğu var. Buradaki kafe sahipleri ve hayvanseverlerimiz, hayvansever dostlarımız kedilere sahip çıkıyorlar. Beyzacığım geldi. Dediğim gibi kafe sahipleri ve hayvanseverler kedilere mama, su imkanları sağlıyorlar ve çok seviyorlar ve arabaya kedi biniyor.
Anne. Arabaya girme.
Arabaya gidiyor.
Bule bu dönüş yapıyor.
Hayır, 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 hayır.
Çekil. O kadar insan alışıklar ki hemen etrafımızı sardılar.
Hayır. Teyze yattı.
Nereye yattı?
Yatacaktı.
Ben almaya korktum cırmalayacak diye.
Abo tuttu.
Ay tırnaklarıyla tuttu.
Ay. Ay o kadar alışıklar ki insana.
Çok şirinler.
Bakar mısın şunlara ya?
Hayır.
Aynı mı o?
Evet.
Evet.
Sürekli aynısı çıkıp gidiyor ya.
Bu diyor ki beni sahiplenin.
Çok tatlı.
Artık o şekilde. Buğlemcim gel.
Arkadan mı
Korkuyor o.
Korkuyor.
geliyor?
Gel gel sen benim yanıma gel. Sen korkarsın.
Girme, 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 girme,
Gel Bulem gel.
Ay Buğlem.
girme. Ya bir şey yapmazlar.
Lütfen girmiyor.
Ya girme. Kedi bakıyor.
Feyza girmiyor dediğine bak.
Şirin misin sen?
Anne orası kapalı.
Ama tırnaklarıyla
Ama cır...
Sen Beşiktaşlı mısın?
yoluyor.
Çok minnoş.
Fileyi. Bak bak bak. File. <laughs> Deniz Can abi. Deniz lütfen çok fazla hayvanlarla sevin ama dikkat edin.
Ben onu İsmail atar.
Dikkat edin.
Yerim seni.
Geldi mi herkes? Şuraya bakar mısın ya?
Evet. Biz sizi bekliyoruz.
Bir biz eksiyiz.
Bak yine çık.
Gel Buğlem yanıma gel. Gel gel yanıma gel.
Korkma korkma.
Bir şey gel gel bebeğim. <laughs>
<laughs>
Ay Buğlem her döndüğün yerde kedi var.
Ama o zaman küçük.
Burası kedi parkı gibi bir şeymiş.
Şunun kadar vardı sanırım.
Burası kedilerin artık ya. Bak karşı tarafı görüyor musun?
Evet. Çok tatlılar.
Ağaçta her yerde.
Sen çok şirin. Meow dedi. Duydun mu?
Anne.
Bir tane turuncu bana miyav miyav deyip duruyordu. Çok ilginç.
Ay şimdi Buğulem'e bakıyorum ne yapacak diye. <laughs>
Anne.
Buğlem kendini ne, nasıl hissediyorsun şu anda?
Teyze. Oluyor.
Nasıl hissediyorsun kendini? Hadi <laughs> kedinin üstüne geç. Hadi yürüyün. Getir bakayım arkanı.
Bu çok zayıf ya.
Hakan üzerine de zıplayacaklar şimdi.
Hayır, hayır.
Ay aman dur.
Gidelim mi?
Hadi gidelim.
Yok yok, ben buradan
Yok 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 teyze.
Ecrin gel gidiyor.
çekiyorum.
Hadi bu Be Beyza.
Gel.
Buğlem gel.
Buğlem gitti bile. Ha Buğlem gel diyor ya.
Şuna baksana.
Çok insanlar o kadar alıştılar ki baksana hiç
Umurlarında bile değil.
korkmuyorlar, çekinmiyorlar. Umurlarında bile değil. Annem beni öldürecek değil mi?
Yüzde üç bin.
Of, çok fena bir şey bu.
Sadece annem değil.
Hepsi mi?
Maalesef.
Neyse sen beni kurtarırsın olmazsa. Önüme siper olur musun?
Alırım. Sen yeter ki ölme.
Hadi yürüyün hadi.
Sensiz yaşayamam Belgin teyze.
Sağ ol bebeğim.
Belgin teyze.
Ne çok sevenim var. Bana onu mu getiriyorsun hediye olarak?
Hayır, bu benim koruma kalkanım.
Yok hanım.
O annemin özel aleti. Senin için bekletiyor.
Hayır, işte bak ben böyle
Dur be. Tövbe. Şunlar.
ben bundan kedileri koruyorum böyle.
Sen de mi kediden korkuyorsun yoksa?
Hayır, böyle kovalıyorum çünkü
Ee,
Buğla.
bizim pastamızı falan yemeye çalışıyor.
pastanın, yemeklerin falan üstüne çıkmaya çalışıyorlar.
Hmm. Nerede annenler? Ay çok geç kaldım.
Şuradalar.
Çok geç kaldım.
Son duan et.
Öyle yapıyorum. Şimdi bildiğim bütün duaları okuyorum.
Alt tarafı bir saat, bir buçuk saat falan bekledik ya.
Çok beklememişsiniz canım. O kadar da insan bekler sevdiğini ya. Öyle demeyin şimdi dur.
Anneme de aynısını söyle.
Belki de annem seni sevmiyor.
Söyleyeceğim. Acaba. Şu anda beni sevmediğini biliyorum.
Erkek çocuğu. Geçen sene Gülcan'la Deniz'e pasta siparişine gönderdim.
Hı. Neyi, kalpli mi almış?
O erkek çocuğuna gitmiş de çiçekli böcekli pasta
Kim?
Sen almışsın.
yaptırmıştı.
Ağzın yüzün yırtarım vallahi, bilip bilmediğin şeyi konuş. Ben sana o zaman ne dedim? Üstüne şey yaparsan şu para dedim. Duysunlar lan. Üstüne şey yaparsan şu para dedim. Sırf cimriliğinden paradan kaçtığın için şey yaptırdım.
Cimriliğimden değil. Deniz, hayır, ma, dümdüz mavi demedim ben.
Dümdüz dedim mavi bir dümdüz dedim mavi bir şey olsun dedim ben adamlara.
Hayır, deniz, deniz olduğu için dedim.
Şey, resim.
Denizli bir şey olsun dedi.
Leyla.
Simgetsin mi dedim. Ben de tamam dedim.
Söyledim ben işte. Cimrilik yaptınız dedi. Üstüne şey koymadık diye adamlar öyle
Leyla, Leyla
Ne
yapmışlar.
kedi.
alakası var ya?
Resim resimden şundan bundan kaçıyoruz diye.
Normal normal pastada bile ne dünyanın şeyi oluyor.
Vallahi.
O
Sen Samanyolu Pastanesi iyi yer bilmem ne diye yaptırıyorsun ama
Samanyolu Pastanesi iyi değil de ve yakın olduğu için yaptırayım ben. Başka da bir şeyim yoktur yani.
duydun mu işte yok erkek çocuğuna çiçekli miçekli yaptırmış diye şey yapma. Cimrilik yaptım üstüne resim bir şey koydurmadım.
Cimrilik yap alakası.
Çocuk o kadar istediği halde diyeceksin.
Cimrilik yapmış olsam iki tane pasta siparişi vermem, kusura bakma.
Benim adamlara söylediğim şey konuşurken e, adam adamlara söylediğim şey konuşurken adamlara sipariş verirken telefon açıktı sen de duyuyordun, dümdüz bir mavi olsun deniz mavisi olsun diye söyledim.
Niye çıkardın? O kadar dünya kadar şeyi hazırlamazdım. Hiç kusura bakma. Dün dümdüz deniz mavi demedim.
Sen de evet iyi dedin dedin tamam mı canım?
Dümdüz mavi değil, deniz dalgalarını versin dedim ben.
Poğaça yiyebilir miyim?
Söyledik işte adamlara. Çiçekleri söylemediğimi sen de
Yani
Feyza araya girme ben şimdi sen
biliyorsun.
deniz dalgalarını versin dedik.
kaynarsın orada ben sana söyleyeyim.
Üzerine de adam dümdüz bir mavi yapmış. Dalga malga yoktur ortada. Üzerine de bir tane kocaman şey plastik şey yapmış.
İşte çocuğun istediği şeyi yaptırmazsan adamlar öyle yapıyor demek ki.
İşlerim vardı, süt aldım, pişirdim.
Ben tam bıraktım başka sefer edeceğim.
Biri Yusuf'un, biri benim kelebeklerim.
Başka ne yaptın Allah aşkına?
Küstün sen.
Bir ara söylerim ben sana ne yaptığımı.
Tamam özel olarak konuşalım lütfen. Senle bu...
Hakan anne.
Dileğini dile bakalım.
Gelsene.
Bunu da ne?
Bu ne biçim?
O doğum günü.
Ha, bu ne biçim diyor ya? Yusuf Bey seni şöyle öne alsak ya.
Yusuf gelsene buraya Yusuf benim oğlum. Buraya gel.
Yusuf öbür tarafa geçer misin?
Bu tarafa gel Yusuf. Gel buraya.
Dost gelsin olsun.
Yusuf'un doğum günü olduğu için al.
Yusuf.
Geçer misiniz Buğlem ve Ecrin?
Bir dakika. Gözüm doldu.
Sonunda.
Doğum günün kutlu olsun.
Yusuf'cuğum gel öpüşelim. Git Gülcan teyzeni de öp. Doğum günün kutlu olsun yakışıklı.
Doğum günü kutlu olsun Yusuf.
Ne kadar içten söylüyorsunuz hepiniz böyle.
Korona var diye öpüşmüyoruz canım.
Ah canım ya.
Zeynep nasılsın?
Evet, doğum günüm.
Abinin doğum gününü kutlasana.
Zeynep abini öper misin?
Bir daha abine.
Onun gözü öper o öper.
Lütfen.
Yaktı, yaktı.
Zeynep Ergin.
Yaktı mı?
Hadi abi.
Zeynep her gün öpüyor diyor ya.
Gel yakından bir bakalım.
Gel bak bakayım.
Güzel mi?
Yaktı, hakikaten yaktı.
Bende de vardı.
Seninki daha güzel olur zaten.
He.
Seninki daha güzel olacak. Hadi abini öp bakayım.
Ne yapıyorum ben?
Gel aşkım.
Ben onu sevmiyorum.
Aa. <laughs>
Abiler sevilir. Seninle konuştuk.
Zeynep.
Git abi sarıl bakalım.
Zeynep.
Yusuf sarılmak istiyor Zeynep sana Yusuf'cum. Hadi bir sarıl bakayım.
Hı. Ah, söyledim oldu mu?
Hadi annesi bağlamış.
Ay biçim. Hadi gel.
Resim de çekinsenize de şöyle üçünüz bir. Gel bakayım. Ben bak. Böyle yapma bak. Şöyle abinin yanına gel.
Leyla Hanım resim çeker misin?
Çekemem
Canım benim.
Leyla Hanım, Leyla Hanım iş başında.
Belgin Hanım.
Bekle burada resim çekineceksin.
O İsmail'in gene mi ses,
İlk parça bekliyor beni.
Hadi.
sesi çıktı?
Evet. İsmail bir daha söyler misin?
Hadi bir çekin bakayım ailecek resim çekinin bir. Leyla Hanım'a bakın.
Bir daha söyle anneciğim.
Herkes Leyla Hanım'a. Oğlum doğum günü kim?
Gel gel.
Canım benim oğluşum.
Leyla Hanım.
Kestim mi? Hayır, fotoğraf
Ha.
Evet.
istemiyorum.
Canım kardeşim.
Hayır. Fotoğraf tamam.
Anne.
Sevmediğimi biliyorsun, sevmem ben.
Doğum günü şeyi oğlum bu.
Canım kardeşim.
Ay Berva.
Oo canım.
Ay pardon.
Ay ne işler seviyor ya Rabbim.
Cici cici.
Çektin mi Leyla'cığım resim?
Ya çekmiyorum artık.
Yok.
Hadi boş ver, çekme çekme çekme.
Nasıl? Tabakları getirsen.
Hemen yemeğe başlayayım bakayım.
Evet.
Hadi yiyelim.
Acıkanlar çok fazla.
Pastayı nasıl kestiniz Elifciğim böyle?
Aldım keki
O sadece bir dilim
Ben sabah
kesinlikle ben almam.
kestik ya.
yemeğiyle duruyorum.
Ben de. Ben bir de meyvelerinden de
Öyle değil mi bir anneciğim?
Ha öyle de mi yemiştim hatırlamıyorum.
istiyorum.
Şimdi çocuklar
Ah benim.
Ben sabah kahvaltısını yapmadım be.
şöyle bir şöyle bir sıraya geçiyorsunuz.
Ben hiçbir şey yemedim.
Herkes benim, benim yanıma gelin de sıraya geçin daha mantıklı.
Evet hadi bakalım.
Erva'cığım, Deniz gelir misiniz?
Ver Elif tabak ver sırayla.
İlk önce gelen benim.
Ecrin, Buğlem.
Ama yapma.
Yapma tatlım benim.
O ne yani?
Bakın buraya az koydum.
Hadi bakayım ne istiyorsanız söyleyin.
Ben çekimden alacağım.
Tamam.
Tamam.
Meyve de bana koyacağım.
Kim şey de al.
Kelebek.
Bekle o zaman.
Yaş
Ecrin
Bana büyük tabak.
pasta da alır mısın anneciğim?
gel buraya gel.
Kelebek.
Yaş pasta alıyor musun?
Kelebek.
Al.
Kelebek mi bu?
Yaz pastayı herkes alacak. Tabak, sıradaki tabak.
Ben kelebek alacağım.
Kelebeği ne yapacaksın?
Kelebeğin bir tanesini.
Süs. Ben de kelebek istiyorum.
Ya ben de kelebek.
Tamam. Tamam al Zeyno al.
Erkekler boş versin kelebeği. Kızlar alsın kelebeği.
Hadi geri istediklerinizi tabi koyun.
Al kelebek.
Sar Elif sarma koy çocuklara, sen çatal
İsmail baş sarma ister misin?
Hayır tabağı da al.
al.
Tamam çık.
Elleme.
Poğaça ister misin?
Sa- sarma istiyor musun Yusuf?
Ben bunlarla idare ederim.
Ece ne istiyorsan söyle teyzem.
Pasta alayım.
Bak birazcık.
Sarma alayım. Şundan alayım.
Anne Hakan da
Ben
Al.
istiyor.
kısacası hepsinden alıyorum.
Gel.
Anne ben ellemeyeceğim.
Hepsinden alırsın tamam.
Kısacası.
Çatal yok.
Bana büyük tabak verebilir misiniz? Şu tabak.
Çatal alabilir,
Zeynepciğim. Zeynep'e
Bunu ye
alabilir miyim acaba?
ver kelebeği.
sarmayı ondan sonra ye, tamam mı?
Hayır.
Çünkü sığmayacak.
Niye vereyim kelebeği? Ben büyük tabakta yiyeceğim.
Gel.
Bu yetmez, benim alacağım şurada.
Nerede yiyeceğiz? Çatal alabilir miyim?
Sonra bir daha gel al Erva'cığım, olur mu?
Tamam.
Poğaça meyve.
Öyle yapalım.
Poğaça birisi sosisli, biri şeyli var.
Ben çatal al. Al.
Zeynep sana neyli vereyim anne?
Beyza'cığım çatal kaşık verebilir misin çocuklara tatlım?
Kelebek.
Şurada bebeğim.
Zeynep ye de sonra al sarmayı madem.
Bulem.
Ben meyveden de alacağım.
Yama.
Şu meyveden de alacağım.
Plastikleri verelim ha. İsmail.
Alsın gitsinler ya. Kelebek süs değil mi?
Tamam ver onu bana, İsmail'e vereyim. Ecrin'e vereyim. İçinde bir şey yok ki bunun.
Evet, çikolata. Va, onun yok
Var, onun yok. Getir onu. Bir tane daha ver. Ecrin mi İsmail?
Sarma koy.
Çatal.
Al sen. Seni koyamayacağım ellerim dolu bak.
İsmail aldı mı çatal? Tamam.
Tamam. Bunu
Allah'ım yok.
şuraya sarma koyabilir misiniz?
Koy, koyamam aynı tabak.
Şuraya sarma koyabilir misiniz?
Şu, üzerine gitmeyin kadının.
Vallahi şimdi kaç.
Benim arkadaşımı sıkmayın lütfen.
Poğaça yer.
Zaten bana sinirli.
Çünkü biliyor ananız deli olduğumu.
<laughs> Ay bana zaten sinirli o
Evet geç kaldı.
Tamam, sağ bu
yüzden.
Zeynep bir çekil oradan.
kadar yeter bana.
Beyza bize de
Deniz ne yiyorsun?
Hı, ne istiyorsun?
En güzelini Deniz yaptı. Aldı ve geçti.
Hadi sana ne istiyorsun vereyim.
Aferin Deniz'e.
Tamam. Zeynep sen kötüsün. Sen, sen bu ablaylasın bir de şey. Ben dur.
Zeynep sizden olsun elbiseni.
Tamam. İsmail.
İstemiyorum ben.
Gel. Şimdi denize taş kağıt makas yapacaksınız. Üç yapan iyi olacak.
Ben Onlardan alacaksın. Ben yaparım ki.
Hayır.
Hadi. İyilik olacağım.
Tamam ben kötü. Tamam sen kötüsün.
Hadi.
Tamam sen kötüsün, sen de iyisin. Tamam ben kötüyüm dedi. Şimdi sen, sen, sen kötüsün.
Boynuma vurma sen.
Tamam. Sen, sen, sen. Evet kötüsün. Sen, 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 sen iyi.
Oha!
Ya çekiyormuş.
Haksızlık yapıyorsun.
Tamam küçük Zeynep de sizden alsın.
Hayır. Ya Zeynep değişemiyor.
Tamam İsmail sen de kötüsün.
Hayır ya.
Tamam sen de kötüsün.
Ben to. Bu çöpe mi?
Ben niye?
Bu çöpe mi?
Zeynep ne yapıyorsun? Tamam sen de kötüsün. Sen de kötüsün.
Ah.
<laughs> Ne yapıyor?
Feyza bir Hakan'a.
Ya bir de küçük Zeynep bizden yani fazlalık olarak.
Ben de yaparım. Ama ben bunu da yaparım.
Küçük Zeynep'ten de bir şey olmaz.
Ay ya kabuk.
Tamam küçük Zeynep şunlardansın.
Ben kimdenim acaba sizde?
Sen iyisin.
Yusuf ben açık tişört
Hayır ben.
Yusuf kendime
Hayır o İsmail'de.
Yo, İsmail'de bir görünmezlik var, bir de şeylik var.
Onu değiştirdim. Hayır onu değiştirdi. Donmaydı değiştirdi. Dedi dedi değiştirdi.
Araba bu.
E o da Neyse hadi alabilir.
Sonlandırma İsmail'siz olur mu? Ecrin.
Tez olayı yemem.
Yine. Evet, hepiniz çok güzel çıkıyorsunuz. Ben hariç. Ne diyoruz?
Sağlıklı. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz olmuştur.
İzlediğiniz bir video olmuştur.
Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Mutlu kalın. Hoşça kalın.